Al bak buna. Ben bu fotoğraf sayesinde geldim buldum seni.
Bunu nereden buldun?
Oralar biraz fuleli. Bu tepeden düştü benim önüme. Sonrasında da içeride biraz mesaimiz oldu. Tesadüfen birkaç insanla tanıştık. Onlar bilgilendirdiler sağ olsunlar. Meğer burnumuzun dibinde yaşıyormuşsun da haberimiz yokmuş. Nitekim bir şekilde çıktım karşına, buradayım işte. Eğer kafanda soru işareti varsa bu belki yardımcı olur.
Akgün Gökalp Taşkın. Da. Beni niye buldun?
Bir talebim yok. Yani insan merak etmez mi ya? Düştün önüme işte. Daha yenice öğrendim kan bağımın olduğu birinin hayatta olduğunu. Bir bakmak istedim gözlerinin içine, kimdir, nedir, nasıldır, nicedir. Ne bileyim.
Ben kimim? Nasılım? Neyceyim? Annen, baban bilmeni istememişlerse vardır bildikleri.
Benim annem, senin de annen.
Akgün Gökalp. Senin iki adın var. Niye biliyor musun? Sen daha değerlisin. Onlar öyle görüyordu. Buraya gelmişsin. Beni tanımak istiyorsun. Da sana uzatmıyorum. Ben kimim biliyor musun? Ben hapiste büyüdüm. 14 yaşında hapse girdim. Niye biliyor musun? Anneme küfretti. Adam bıçakladım. Nerede biliyor musun? Moskova tam ortasında. Beni çocuk hapisine attılar. Orada kaldım. Çıktım 18'de bir daha girdim. Niye? Yine adam yaraladım. Ha bir de tehdit. Sonra 20, 21 hapiste isyan. Ben de oradaydım. Ama bana çok problem oldu. Hücre, işkence, çok sıkıntı. Sonra çıktım. 24'te yaşındaydım. Çete kurdum. Her şeyi yaptım. Anlıyor musun? Sonra beni Gürcü'ye attılar. Gürcistan'da ne kadar hapis varsa hepsinde kaldım. Hepsinde. Yani beni bil Akgün Gökalp.
E bizde de sicil var. Seninki gibi böyle uluslararası değil ama var işte bir şeyler, biz de idare ediyoruz.
Sen beni anlamıyorsun. Ben geçmiş istemiyorum. Bak, bunu görüyor musun? Bunu, bunlar. Görüyor musun? Bunu görüyor musun? Bunları hep silsin istiyorum. Hapiste ne kadar problem yaşadım. Bunlar oradan kalma. Ama istemiyorum. Kalıyor. Geçmiş öyle. Sen ne kadar silersen sil, bir iz kalıyor. Anlıyor musun?
Ya olur mu öyle şey? Sen Geçmişini temizlemek, silmek, temize çekmek isteyen bir insansın. Bunun nesi kötü? O elemana da elini sürmedin. Gördüm ben.
Bugün beni gördün. Yarın unut. Ben istemiyorum. Ben aile istemiyorum. Benim ailem yok. Benim kimsem yok.
Sen cezaevinden hiç çıkmamışsın. Hala yatıyorsun, kendini yalnızlığa mahkum etmişsin.
Öyle mi diyorsun? Bak Akgün Gökalp. Ruslar ne diyor biliyor musun? Islak adam yağmurdan korkmaz. Ben ıslahım. Her yerim. Bende kuru yer yok. Ama sen kurusun. Bence kuru kal. Anlıyorsun?
Eyvallah. Çeşme'de bir mekan işletiyorum. Eğer bir gün kafanı kaldırıp yaşamaya karar verirsen buyur çık gel. Beklerim. Aynı melaikenin iki evladıyız. Tutunacak bir şey illaki buluruz. Islaksan da sırtına havlu atacak bir insan evladına hepimizin ihtiyacı var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.